Merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Şimdi kardeşimin evini yaptım, göstereyim size. Bakın bu evi uğraştım ben. Şimdi göstereyim burada. Burada mesela chest'i, mesela fırın, yatağı, çalışma masası, camları, balkonu var mesela kardeşimin. O adı ismi Kuzey diyorum. Çünkü ben koymuştum söylediğim gibi. Söyledim. Şu anda uçmuyorum. Bakın şu anda gördüğünüz gibi şurada iki Kuzey, Kuzey, Kuzey yazıyor. Bak şuraya kırım. Aa, kapımı kırdım şu an. Evimi anlatayım. Az bir dakika arkadaşlar. Hop! Vallahi kırdım. Çünkü içime geldi. Söyleyeyim size. Aa, kapı nerede? Burada. Kapı. Şuraya olacak söyleyeyim. Arkadaşlar şu anda kırdım yanlışlıkla evimi. Şu anda size öğretmek istedim. Size ev yapmayı öğreteceğim dedim. Öğrettim işte. Şu anda öğrendiniz. Bu Minecraft'ın öğrenme videosu. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Arkadaşlar şu anda ben kapı koyacağım. Şu demir kapı, tahta kapı, böyle kahverengi, kahverengi, beyazla beyaz, turuncuyla turuncu, turuncuyla turuncu ikisi. Söyledim. Şu anda size kapıyı da yapayım. Şu kapılar, şu istediğiniz kapıyı alabilirsiniz. Ben tatil koydum. Şuraya koydum. Bunu da şuraya koydum mu? Güzel oldu mu? Arkadaşlar bakın içi böyle. Mesela bu arkadaşımla, burada arkadaşımla Atari oynuyoruz. Buraya koltukları yapacağım şimdi. Şimdi koltuğa başlayacağım. Hem koltuk hangisiydi unuttum arkadaşlar. Şu anda benim evde köpek de istiyorum ama istemem. Şu anda.
Oraya koltuk da koyacağım. Bakayım koltuklar neredeydi? Buradaydı. Doğru. Şu anda bakın böyle yaptım koltuğu. Koltuğu şuraya koyayım. Oh! Yana böyle koyacağım. Bunu yap. Böyle koyuluyor koltuk. Ay! Yanlışlıkla kırdım. Yanlışlıkla kırdım. Arkadaşlar. Yanlışlıkla kırdım. Şu anda böyle istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Şu anda ben koltukları birleştirdim. Ama çok kötü yaptım. Böyle şöyle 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 yapacaktık koltukları. Şimdi birinci bastım. Şimdi böyle önüne geçince koyuyoruz. Şimdi böyle bunu da hem şimdi ne yapacaktım? Arkadaşlar bak şimdi böyle yapıyoruz koltuğu.